Evet, şimdi size tek tek egzersizin kendisini göstereceğim. Egzersiz hakkındaki bilgiyi daha sonra vereceğim. on altı kas grubunla başlıyoruz. Ve ilk uygulama yumruk yapıp yediye kadar sayın, sonra açın. İçinizden yine yedi sayısını geçirin. Diğer elinizle de aynı uygulamayı yapıyorsunuz. Yumruk yapıyorsunuz ve açıyorsunuz. Ardından gelen egzersiz, abdest alırmış gibi kolu yukarı kaldırıyorsunuz ve şuradaki kası hissetmeye çalışıyorsunuz. Sonra tekrar gevşetiyorsunuz. Ondan sonraki uygulama diğer elle, kolla aynı uygulamayı tekrarlıyorsunuz. Ardından saate bakarmış gibi kolunuzu yukarı kaldırıyorsunuz ve burada kolun alt kasını ve üst kasını hissetmeye geçiyorsunuz bilinçli olarak. Daha sonra gevşetiyorsunuz. Aynı uygulamayı diğer elle de tekrarlıyoruz. Sonra gevşetiyoruz. Evet, eller, kollar, parmaklar bitti. Germe ve gevşetme. Şimdi omuzlara yoğunlaşıyorsunuz. Omuzlarınızı bilmiyorum dermiş gibi yukarı kaldırıyorsunuz. Sonra gevşetiyorsunuz. Omuz sonrası boyun, ense. Ense bölümünü isterseniz başınızı, çenenizi öne eğerek gerebilirsiniz. İsterseniz kafanızı arkaya atarak gerip gevşetebilirsiniz. Kafayı geri atmada bazılarınızın başı dönebilir. Bu durumda lütfen sadece öne doğru. Yani ikisinden birini seçeceksiniz. Ya ön ya arka. Ardından gelen uygulama alın bölgesindeki kasları germek. Bu baş ağrısına, sinüzite çok iyi gelir bu ara. Onu da ekleyeyim. Kaş, alın bölgesini germek, kaşları çatarak ya da hayret ediyorum dermiş gibi kaşları yukarı kaldırarak gerçekleşir. Ardından gelen uygulama göz kasları, burun, bu bölgeyi gerip gevşetme. Burada bu uygulama gözlere de iyi geliyor. Zamanla gözlük dereceniz düşebilir, daha iyi gördüğünüz için. Gözlük kullananlara söylüyorum ben bunu. Bulanık görmeye başlıyorsanız gözlüğünüzle bilin ki gözlerde düzelme var, bozulma yok. Bunun için böyle çirkinleşiyoruz diyorum. Yüzü çirkinleştiriyoruz ve gevşetiyoruz. Ardından gelen uygulama çeneyi alabildiğine açmak. Bu diş gıcırdatmaya ve çene sorunlarını da ortadan kaldırıyor. Bakın sadece idrar için yaptığımız uygulama nelere faydalı. Ağzınızı alabildiğine açıyorsunuz.
Ve sonra gevşetiyorsunuz. Evet, yüz kaslarımız da bitti. Sırada sırt kasları geliyor. Sırt kaslarını germemiz için omuzlarımızı geriye doğru atıp böbürlenirmiş gibi göğsü öne çıkarmamız gerekiyor. Yani arkada kuluçka kemiklerini birbirine yaklaştırıyoruz. Geriyoruz ve gevşetiyoruz. Akabinde gelen uygulama karın bölgesi, karın kasları. Karın kaslarımızı ya karnımızı şişirerek, şişirerek ya da karnımızı içine çekerek. Ben içine çekerek yapıyorum bu uygulamayı. Bana daha kolay geliyor. Çekiyoruz ve gevşetiyoruz. Evet, sırada en mühim uygulama, onu söyleyeyim. İdrar torbasını yukarı kaldırma, karından. Şimdi popodan, popoyu germek ve gevşetmek. Popoyu germek için bazen insan sadece popo kaslarını sıkıyor. Benim size bir tavsiyem var. Egzersizi doğru yapmanız için baldırlarınızı sıkın. Baldırları popoyla birlikte baldırlarınızı sıkın. Böyle sıkı tutun ve gevşetin. Şimdi gelen uygulama bacak kaslarını ve ayak kaslarını germe. Bunun için ayağınızı oturuyorsanız böyle yukarı kaldıracak ve ayağınızı kendinize doğru çekeceksiniz. Şöyle değil, dışa doğru değil, içe doğru. Çünkü şu uygulamada germe olayında şu bölgede, ayağımızın şu bölgesi de gerilir. Bu bölgede bizim bütün cinsel organlarımız söz konusudur. Burada işte cinsel isteksizlik yaşayan, e, efendime söyleyeyim, kanama sorunları, düzensiz adet kanamaları yaşayanlara bu bölgeyi bu şekil germeleri daha faydalı. Diğer şekilde gerilebilir ama daha çok fayda görmek istiyorsanız bu şekil gereceksiniz. En son olarak parmak uçları, ayak parmak uçları gerilir fakat bunu ben dışarı bırakıyorum. Çünkü kırk yaş üzeri kramp eğilimi büyük oluyor. Kramp eğilimi büyük olduğu için en son egzersizi bırakıyorum. Şimdi bu sıralamada sıralamayı karıştırabilirsiniz. Sorun değil bu. En önemli olan şey elle başlayıp ayakla bitmek. Şunu düşünün, dua ettiğimiz zaman ellerimizi açıyoruz. Yani ellerle başlıyoruz. Bir bebek normal doğumda önce ellerinle dışarı çıkar, ayaklarınla değil. Bunu size sadece böyle tüyo olarak veriyorum. Bu sefer e, bu tüyoyla hep elle başlayıp ayakla biteceğinizi bilirsiniz. Evet, birazdan e, daha sonraki video, videomda değilim, birazdan demeyeyim, daha sonraki videomda sesli olarak komut vererek bu uygulamayı size yaptıracağım. Şimdi neler yapmanız gerektiğini uygulama esnasında biliyorsunuz. Hoşça kalın.